Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Ramazan Bayramı dolayısıyla gerçekleştirdiği ziyaretleri sürdürüyor. Milletvekili Tutdere, bayramın ikinci gününde Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman İl Binası, Gölbaşı Belediyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Besni İlçe Başkanlığı'nda gerçekleştirilen bayramlaşma programına katılan Milletvekili Tutdere, vatandaşlarla ve parti örgütleriyle bir araya geldi. Toplumun bütün kesimleri ceberruat iktidar anlayışı nedeniyle büyük bir mağduriyet yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman İl Binası'nda düzenlenen bayramlaşma törenine katılarak parti örgütleriyle ve vatandaşlarla bayramlaşan Milletvekili Tutdere, bayramın işsizlik, yoksulluk, adaletsizlik ve hukuksuzluğun son bulmasına vesile olması temennisinde bulunarak, bayramın birliğimize, kardeşliğimize vesile olmasını diliyor, halkımızın yaşadığı yoksulluğun, işsizliğin, adaletsizliğin ve hukuksuzluğun son bulmasına vesile olmasını diliyoruz. Bu zulüm düzeninin ortadan kaldırılmasını sağlayacak kapıyı açmasına vesile olmasını diliyorum. Bu bir bayramlaşma ve artık salonlara sığmıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak hep birlikte bir bayramı daha nice birlikte geçirmenin mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz. Zaman geçti, özlemimiz arttı. Bundan sonra artık hem salonlarda hem alanlarda hep birlikte olacağız. Çünkü halkımızın hepimizden beklentisi var. Türkiye'de kadınlar, işçiler, emekçiler, çiftçiler, toplumun bütün kesimleri ceberruat iktidar anlayışı nedeniyle büyük bir mağduriyet yaşıyor ve artık halkımızın dayanacak hali kalmadı. Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullar hepimizin daha çok sorumluluk yüklüyor. Hepimizin daha çok çalışmasını gerekli kılıyor. Sen ben kavgası yapmadan birlik ve beraberlik içerisinde çalışmayı zorunlu kılıyor ifadelerini kullandı.